Selamünaleyküm arkadaşlar. Üniversite okurken hafızlık yapmak ister misiniz? İlahiyat eğitime devam ederken siz hafızlık yapmak isteyen Kur'an sevdalısı arkadaşım. Ben Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisi Abdullah Ergün. Bu hafızlık programlarını yaşayan birisi olarak sizlere üniversitemizin hafızlık programlarından bahsetmek istiyorum. Üniversitemizin kıraat hocaları tarafından samimiyet ve özveriyle birlikte okul derslerimizin dışında kalan zamanda okul derslerimizi etkilemeden hafızlık programlarımıza devam ediyoruz. Her gün Allah'ın ayetlerinden ezberleyip, ezberlediğimiz bu ayetleri İslami ilimler eğitimleriyle taçlandırıyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi ümmetimin en hayırlıları hafızlardır. Biz de bu şerefe ve onura nail olmak için çabalıyoruz. Hafızlık yapmak isteyen kız ve erkek arkadaşlarımız için hafızlık evlerimiz mevcuttur. Burada hem hafızlık derslerimizi hem de ilahiyat derslerimizi çalışabileceğimiz nitelikli ortamlar sunulmaktadır. Hafızlık sürecini hafızlık evlerinde yapmak istemeyen ve kendi evlerine devam ettirmek isteyen arkadaşlarımız için de programlarımız mevcuttur. Hem hafızlık derslerimizi hem de ilahiyat derslerimizi çalışabileceğimiz nitelikli ortamlar sunulmaktadır. Hazırladığımız dersi hocamıza vermek için onun yolunu gözler, dersimizi verdiğimiz zamanki mutluluğ, mutluluğumuzu tarif edemeyiz. Bu mutluluğu hafızlık yapmak isteyen bütün hafız adaylarımızın tatmasını isteriz. Hafızlık serüvenimizde kimi zaman tatlı, kimi zaman yorgun olsak da bu zamanlarımızı hocalarımızın güler yüzü ve motivasyonlarıyla üstesinden geliyoruz. Dolayısıyla bu süreçte hocalarımızın desteğini vurgulamadan geçemeyiz. Bu serüveni bizimle yaşamak istiyorsanız AYBÜ İslami İlimler Fakültesi'ne hoş geldiniz.